Denizli'de 11 gün önce kaybolan 52 yaşındaki çiftçinin cansız bedeni bu sabah gömülmüş halde bulundu. Cinayete kurban gittiği sanılan adamın küçük kardeşi ise o sırada Star TV'nin Gündüz Kuşağı Serap Paköz'e Gerçeğin Peşinde programındaydı. Acı haberi canlı yayında alan erkek kardeş büyük üzüntü yaşadı. Ancak dakikalar sonra abinin montundan çıkan not herkesi şaşırttı.
İsmail Ceylan'ın çürümüş ve böceklenmiş, kurtlanmış cesedini buldu.
Canlı yayında abisinin ölüm haberini alınca yıkıldı ama abisinin montundan çıkan nota göre ölümden sorumlu kişi bizzat kendisiydi.
Kimler sorumlu tuttuğunu isim isim yazmış. Başa Ruhi Ceylan, ikinci Mehmet Ceylan yazmış.
Denizli'de çiftçilik yapan 52 yaşındaki İsmail Ceylan 20 Eylül günü tarlasını satın alacak müşteriyle buluşmak için evden çıkmış, bir daha haber alınamamıştı. Acı haber bu sabah geldi. 11 gündür kayıp olan çiftçinin cesedi bir merada bulundu.
İsmail Ceylan'ın çürümüş ve böceklenmiş, kurtlanmış cesedini buldu.
Kayıp çiftçinin abisi Mehmet Ceylan, Serap Paköz'le Gerçeğin Peşinde programına konuk olmuştu. Kardeşinin ölüm haberini canlı yayında öğrenince büyük şok yaşadı.
İsmail Ceylan'ın çürümüş ve böceklenmiş, kurtlanmış cesedini buldu. Çok üzgünüm Mehmet Bey, çok üzgünüm.
Ancak dakikalar sonra ortaya çıkan bir not herkesi şaşırttı. Ölen çiftçinin ölmeden önce bir not bıraktığı, ölümünden sorumlu tuttuğu kişileri tek tek yazdığı belirtildi. Listedeki isimlerden biri de Mehmet Ceylan'dı.
Bir not bırakmış İsmail Ceylan. Kimler sorumlu tuttuğunu isim isim yazmış. Başa Ruhi Ceylan, ikinci Mehmet Ceylan yazmış.
Ceylan abisinin ölümüyle hiçbir ilgisinin olmadığını belirtti.
Bu notu nereye bırakmış, kime vermiş?
Çantasında bulunmuş.
Kağıdı yazanın abimin olduğunu zannetmiyorum. Aynı evin içinde büyüdük abimle.
Polis şimdi notu kimin yazdığı da dahil kayıp çiftçinin ölümüyle ilgili tüm sır perdesini aralamaya çalışıyor.